Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 18 Ocak 2022 duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Ya bugün sizlerle konuşmak istediğim Covid aşısı, yani korona Covid-19 virüsüne karşı yapılan aşılar, insanların aşı olmaması, aşı sahtekarlığı, aşı karşıtlarının saçma sapan bahaneleri, şunlar bunlar. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de aşı Sinovac, Çin aşısıyla başladı. Sonra BioNTech'ler geldi ve BioNTech olmaya başladı insanlar. Fakat BioNTech aşıları geldiğinde ben geçen sene Haziran ayında olduydum aşımı. Haziran ve Temmuz'da olduydum. Birçok insan BioNTech aşılarını olmadı. Şöyle bir yaklaşım vardı insanlarda. BioNTech'ler insanı hasta ediyor diye. Ne yapıyormuş? Erkeklerde kısırlık yapıyormuş. <clears throat> Erkeklerde ve kadınlarda kısırlık yapıyormuş. Ondan sonra bu aşı karşıtları çeşitli bahaneler sundular. İnternette, sosyal medyada çeşit çeşit bahaneler uyduruldu. Öyle yapıyor, böyle yapıyor, sinir sistemini bozuyor, kanserojenmiş, yok çip varmış içinde bizi takip ediyorlarmış. Şuymuş, buymuş, bunlar oyunmuş gibisinden bir sürü bahaneler var. Halen de bu bahaneler devam ediyor. Sonra <clears throat> insanların üçüncü aşıları yapılsın diye bir şey oldu. Sinovac olanlar için özellikle hani BioNTech aşı da olabilirler diye üçüncü aşılar çıktı. Fakat bir bakmışız birçok insan üçüncü aşısında Sinovac oldu. Buna benim valide de dahil. Söylememize rağmen, hatta doktoru bile söylemesine rağmen gidip Sinovac oldular. Üçüncü aşılarını BioNTech olmadılar. Neyse ki geçen sene yaptırdım <laughs> yani. Fakat bu Sinovac Çin aşısının koruyuculuğu %85, %90 şu bu deniyordu. Bunların hiçbirinin olmadığı ortaya çıktı tabii. Yani koruyuculuk özelliği var tabii ki eski klasik aşı olmasına rağmen ama böyle belirtildiği kadar yüksek bir koruyuculuğa sahip değilmiş. Yapılan araştırmalarda %49 ila 51 arasında koruyucu özelliği olduğu söyleniyor Sinovac'ın. Üçüncü faz araştırmaları deniliyor. Yani üçüncü faz araştırmaları herhalde üçüncü dozdan sonra yapılan araştırmalar, bilemiyorum. Bu konuda ne söyleyeceğimi bilemiyorum ama üçüncü faz denemelerinden bahsediliyor. Tabi bu arada bütün dünyada kullanılan Pfizer diye Amerika'da, BioNTech diye Avrupa'da kullanılan aşı yaygındı. Rusların Sputnik aşısı vardı.
Bir malumatımız yok Sputnik'le ilgili. Fakat bu arada Avrupa'dan AstraZeneca çıktı ve onun da fiyasko olduğu ortaya çıktı. AstraZeneca hatta yasaklandı yanlış hatırlamıyorsam Avrupa'da. Şimdi yıl sonuna gelirken işte 3. doz BioNTech'ten bahsedildi ve bizler, yani ben BioNTech aşısı olduğum için BioNTech olanlar yurt dışına gitme ihtimalim olduğundan dolayı 3. dozumu da olmak zorundaydım. 3. dozumu da oldum. Bu sayede işte valideye de ilk doz BioNTech'lerini yaptırdık. Fakat şimdi yeni bir şey var yani. BioNTech olmayın, özellikle kadınlarda çok büyük hastalığa sebep oluyormuş diye yeni bir rivayet oluşuyor. Özellikle mesela bugün bir komşumuz söyledi. Kadınlarda rahmin kalınlaşmasına sebep oluyormuş. Çok önemli bir şey bu yani. Rahim kalınlaşmasına. Ne demekse sebebiyet veriyormuş. BioNTech aşısı. Ya kardeşim bu aşı Avrupa'da ve Amerika'da olunuyor. Ya Avrupa ve Amerika hükümetleri Türk hükümeti gibi mi? Gerçekleri kendi halkından saklayıp böyle zararlı bir şeyi, kendi halkına, nüfusuna zarar verecek bir şeyi yaptırabilir mi? Akıl ve mantık alıyor mu bunu? Tartışmamız gereken mevzulardan bir tanesi bu. Yani böyle bir şey olsa sizce yapılır mı? Bu arada geçen senenin sonu itibariyle bir yeni aşı daha piyasaya geldi. Turkovac dedikleri Türk aşısı. Fakat yani birçok yazarın da belirttiği gibi aşının 3. faz denemeleri hakkında hiçbir malumat yok. Hiçbir bilimsel araştırma yurt dışında yapılmış yok. Bu aşıyı yurt dışında uygulayan, sonuçlarını işte paylaşan hiçbir ülke yok. Türkiye'de uygulanmaya başladı mı? Kaç kişi oldu? Bir malumatım yok. Hiçbir bilgi yok. İnsanlar bunun hakkında konuşmak istiyor mu, istemiyor mu? Onu da bilemiyoruz. Bilimsel dergilere, makalelere geçmiş bir şey değil yani. Onun için de Turkovac yani olmak isteyenler oluyor da sonuç nedir ne değildir bilemiyoruz. Hemen Turkovac dedikten sonra aklımıza gelen 18 Ocak 2022 sayılı Sağlık Bakanlığı'nın Covid-19 bilgilendirme platformunda yayınladığı günlük vaka sayısına baktığımızda 69.658. Bugünkü vaka sayısı. 418.253 tane test yapılmış, 157 kişi vefat etmiş Covid-19 virüsünden. Evet, sayılar işte 11'i, 12'si, 13'ü gibi hep 70 binlerin üzerinde, 74, 77, 75'miş ama şu anda işte 65, bugün 69 <clears throat> sayılar.
Olabildiğince yüksek gözüküyor. Şimdi aşı sahtekarlığı ile ilgili şundan bahsetmek istiyorum size. Nedir bu aşı sahtekarlığı? Biliyorsunuz aşı karşıtları eğer bunlar yurt dışına gitmek istiyorlarsa şey yapmaları gerekiyor. Aşı sertifikalarını göstermeleri gerekiyor. Bunların uyguladığı bir yöntem var. Yaklaşık bu yöntem bir senedir falan uygulanıyor. Yani bu aşılama başladığından beri veya BioNTech aşısının yapılmaya başlandığından beri uygulanan bir sistem. Bu aşı karşıtları biliyorsunuz bütün aşılara karşılar. Özellikle BioNTech'e daha fazla karşılar. Onun için ne yapıyorlar? Aşı randevusunu alıyorlar, gidiyorlar. Aşılarını olmuyorlar ama aşılarını olmuş gibi davranıyorlar. Biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'ndan randevu alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Hemen sizin şeyinize işleniyor. İşte HES'inize, e-nabızınıza bütün bunlar işleniyor ve siz de işte şu gün şu saatte aşı olmuşsunuz diye hatta aşı kartınızı çıkartabiliyorsunuz. Hatta bu aşı kartıyla yurt dışı yolculuklarda birçok ülkede rahat ediyorsunuz. PCR testine gerek kalmadan. Adamlar bunu yapıyor. Ben bunu hemen hemen çok uzun zamandır biliyordum. Ama televizyonda geçenlerde göstermiş. Benim valide diyor ki ya böyle böyle yapıyor. Dedim ben size anlattım daha önce böyle böyle bir şey yapıldığından. Siz onu boş verin. PCR testinde sahtekarlık yapıyorlar. PCR negatif çıkmasını mı istersin, pozitif çıkmasını mı istersin diye soru soran PCR testi yapanlar var. Yani bugün İstanbul Aksaray'da bu uçak bileti satan yerlere gidin, adamlar size PCR testi yapıyorlar. Siz uçak bileti alıp Amerika'ya, Almanya'ya, Fransa'ya, şuraya buraya gidecekseniz PCR testinizin negatif çıkmasını istersiniz. Adamlar da size 3-5 bin liralık, 10 bin liralık bilet satacaksa sizin uçmanızı isterler. Hani negatif çıkabilirsiniz. İnsan hayatının Türkiye'de ne kadar ucuz olduğunu basit ve kısa yolla gösteriyor. Yani şimdi gidiyorsun, aşını olmuyorsun. Aşı olmuş gibi davranıyorsun. Aşı kartı alıyorsun. PCR testinde pozitif bile olsan sana negatif veriyorlar. Sen yurt dışına uçuyorsun ve hastalığı başka. Hani bu sorumsuzluk değil de nedir? Sorumsuzluk değil de nedir? Vurdum duymazlık değil de nedir?
Diyeceksiniz ki sadece Türkiye'de mi yapılıyor bu? Hayır, Türkiye'de değil. Dünyanın birçok yerinde parayı seven insanlar tarafından, paraya tapan insanlar tarafından bu tip uygulamalar yapılıyor. Ama Türkiye'de bu biraz yoğun olarak kullanılıyor. Size söylüyorum ya, seyahat acentaları PCR testi mi yapar? Yani benim bildiğim PCR testleri hastanelerde yapılıyor. Fakat benim Aksaray'da seyahat acentası demeyelim olaya. Uçak bileti satan yerlerde bir sürü yerde. Dövizciler bile PCR testi yapılır diye kapıya yazmışlar. Anlatabiliyor muyum? Siz aşıda sahtekarlık yapıyorsunuz. PCR testinde sahtekarlık yapıyorsunuz. Ondan sonra yurt dışına gidiyorsunuz. Ondan sonra PCR testi mecburiyeti kaldırılıyor Türkiye'de. Sonra tekrardan konmuş galiba. Ya hastalığın bu kadar yoğun olduğu bir ülkede PCR test mecburiyetinin kaldırılmasını insan mantığının alması mümkün değil. Yani böyle bir açıklama, bunun açıklanması insana, normal bir insana, kafası azıcık çalışan bir insana mümkün değil. Yani bu ülkede, bütün ülkede patlamışken hastalık günlük 60 küsür bin vakadan bahsederken PCR zorunluluğunun kalkması akıllara sığacak bir olay değil. Ama bu memlekette oluyor. Bu da şeyi akla getiriyor. Yani hakikaten Türkiye Cumhuriyeti hükümeti, devleti vatandaşlarını ne derecede önemsiyor? Yani şunu anlamamız lazım. Devlet vatandaş için vardır. Vatandaş devlet için değil. Ama Türkiye'de bu tamamen şeydir yani. Yanlış anlaşılmıştır. Onun için devlet bile umursamıyor. Avrupa'da bugün aşısızsanız belediye otobüsüne binemiyorsunuz. Uçağı falan bırakın kardeşim. PCR testiyle uçak muçak yok. Aşısızsan belediye otobüsüne binemiyorsun. Alışveriş merkezine, markete bir tek gidebiliyorsun. Normal dükkanlara giremiyorsun. Türkiye'de sen aşılı mısın, aşısız mısın, PCR testin var mı, PCR testin doğru mu, yanlış mı, kim yapmış, hangi hastane yapmış, hiç kimsenin umurunda değil. Dediğim gibi aşı sahtekarlığı var. Adam aşısını olmuyor. Aşı olmuş gibi gözüküyor.
Ve aşı kartı alıyor. Yani bundaki mantığı çözebilmek bir başka versiyon. Ve inatla aşı olmayan insanlar var. Aşı zararlı. Yok çip takacaklar, seni takip edecekler. Yok kısır olacaksın. Yok rahmin genişleyecek. Yok rahmin kalınlaşacak. Yok kanser olacaksın. Yok genetik bir hastalık gerçekleşecek senin üzerinde falan filan, ebelek zebelek. Bir de savunmaları şu. Profesörler çıktı konuştu. Bütün bilim adamları bunu söylüyor. Norveçli balıkçıların kullandığı el kremi gibi. Hangi balıkçılar bunlar? Hangi balık firması? Norveçli balıkçıların kullandığı el kremi var. Avrupalı bilim adamları bunu söylüyor. Hangi bilim adamları? Hangi üniversitenin bilim adamları, bunların isimleri yok mu diye sormanız gerekirken bunları bilim adamları söyledi. Bütün profesörler böyle söylüyor. Hangi profesörler bunlar? Yani şimdi bakın ben kendime burada desem ki ben de profesörüm, işte üniversitede bilmem ne okudum, şöyle yaptım, böyle yaptım, profesör unvanını aldım. Tip olarak, yaş olarak mümkünüm. Profesör Doktor Okan SARDAG böyle söyledi desem birçok kimse de inanabilir. Ay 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 ay. Memleketin içler acısı halini görüyorsunuz. 69.658 vaka var. 70 bin. Aşı olmayın. Kısır olursunuz. Hasta olursunuz. Kanser olursunuz. Bill Gates, Amerika, CIA sizi takip eder. İçinize çip yerleştirirler. Her şekilde takip edilirsiniz. Nerede ne yapıyorsunuz, kimle ne konuşuyorsunuz hepsini öğrenirler. Hani millet dalga geçiyor, yazarlarımız da bazen zaman zaman dalga geçiyorlar. Fatih Karagümrük'te oturan Ayşe teyze ile Mehmet amcanın bu akşam yemekten sonra neler konuştuğu inanın bana Amerikan Merkezi İstihbarat Teşkilatı'nı çok ilgilendiriyor. Hele Bill Gates diyor ki bunlar nerede oturuyorlar, yemekten sonra yürüyüşe çıktılar, nereye gittiler? Bunu öğrenmemiz lazım. Neyi hak ederseniz onu yaşarsınız. İnanın bana yaşıyorsunuz zaten.